Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizlerin ex partnerleri niyetiyle kapattım. Ex partneriniz Haziran ayında nasıl bir duygu durumda olacak? Genel ruh hali nasıl olacak? Bunu fincanla yorumlayacağım sizlere. Ve sonrasında size karşı ne hissediyor? Sizi özlüyor mu? Dönmeyi planlıyor mu? Gibi soruların cevabını da tarot destemden isteyeceğim. Yani önce partnerinizin genel ruh halini değerlendireceğiz. Daha sonra da size karşı olan hissine ve düşüncesine tarot kartlarımızla bakacağız sevgili teraziler. Şimdi fincanımıza başlayacağız. Sizlerden istediğim herkes fincanıma ve ex partnerine odaklansın ve bakalım ex partneriniz Haziran ayında nasıl bir duygu durumda olacak. Hazırsanız hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanı açtım sevgili terazi burçları. Şöyle hemen anlayan arkadaşlar için bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben <clears throat> kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada sesim için özür diliyorum. Yine arada kısılıyor. Yine arada böyle bir sıkıntılar yaşıyorum. Nefes problemi yaşamaya başladım yine. Vereceğim rahatsızlıktan <laughs> ötürü şimdiden özür diliyorum her birinizden sevgili teraziler. Evet, herkes göz attıysa, anlayan arkadaşlar fikir sahibi oldularsa ben hemen kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Kişisel olarak da ex partnerinizle alakalı açılım alabilirsiniz. Ya da herhangi başka bir konuyla ilgili. İletişim bilgilerim şu anda tam karşınızda duruyor. WhatsApp ya da Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Mesaj atarak benden randevu talep edebilirsiniz. Ama lütfen mesaj atın sevgili teraziler. Bazen aramalar yapılıyor ve bunlara dönemiyorum. Mesajları da her fırsatta, her boş vaktimde tek tek kendim dönüyorum. Bizzat kendim sizleri cevaplıyorum. O yüzden mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim partnerinizin kendi ruh haline, duygu durumuna Haziran ayında. Yani siz de gördünüz, fincana şöyle bir göz attınız. Anlayan arkadaşlar zaten hemen anlamıştır. Çok kafası meşgul bir kişi. Ve Haziran ayında da çok bu meşguliyeti çok fazla olacak bunun. Yani aslında çok böyle ciddi sıkıntılar içerisinde olduğunu söyleyemem ama meşguliyeti çok fazla. Yani çalışırsa iş hayatı çok yoğun olur. Aile ilişkilerinde bazı çözmesi gereken meseleler vardır. Yani böyle yoğun ve meşguliyetinin fazla olacağı bir ay olacak. Öyle bir enerjisi var. İç dünyasında onu rahatsız eden bir sıkıntı, bir problem, onu strese sokan bir durum var. Gönül işiyle alakalı hissediyorum. Bu sizinle alakalı bir durum gibi şu anda bana hissettirdi. O gönül işine, yani o sıkıntısına böyle bir kelebek konmasını <laughs> bekliyor. O kelebek de yüksek ihtimalle sizsiniz. Şimdi birazdan bakacağız tarot bize ne anlatacak sizinle ilgili ama Böyle bir gönül işiyle alakalı bir sıkıntısı ve bir beklentisi var gibi duruyor. Bunca yoğunluğun içinde, bunca meşguliyetinin içinde sizden de bir adım bekliyor gibi görünüyor. Böyle bir enerjisi var sevgili teraziler. Ayrıca bakın bir konuyla alakalı da böyle bir kendini birilerine bir izah etmeye çalışacak Haziran ayında. Yani bir suçlanabilir, bir iftiraya uğrayabilir, çalışan birisi ise böyle bir haksızlığa uğrayabilir. Böyle bir kendini anlatma çabası, böyle birilerine doğruyu söyleme, doğruyu gösterme çabası içerisinde olacak gibi duruyor. Bu enerji de açıkçası onu biraz yoracak ve yıpratacak diyebilirim. Çok böyle planları var, çok istekleri var ama o planlar, o istekler için harekete geçmek için şimdilik bir enerjisi yok gibi görünüyor. Biraz da tabağa bakalım. Tabak bize ne gösterecek, ne anlatacak. Ve bu arada elbette ki bunun, elimde kahve oldu. Bu arada bunun genel bir fal olduğunu da sizlere <clears throat> bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyoruz efendim? Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Tekrar ediyorum, bu bir genel faldır. Şimdi artık tabak daha fazla akmayacak. Aslında biraz daha aksın isterdim ama akacak gibi durmuyor. Sizleri de bekletmek istemiyorum. Yani gördünüz, evin içi, hanesinin içi de açıkçası biraz kasvetli, biraz sıkıntılı. Hane içinde artık her kimle yaşıyorsa yaşadığı insanlarla da bazı sorunlar yaşayabilir Haziran ayında. Belki de bu kendini izah etme, anlatma durumu aile içinde de, aile içi içinde geçerli olabilir. Çünkü hane içinde de böyle bir parlamaya çalışma, kendini göstermeye çalışma durumu söz konusu olacak gibi görünüyor. Yani negatif enerji var ama artık hani bu negatif enerjilerden konuşmak, bahsetmek bile gerçekten canımı sıkıyor. Herkes de çıkıyor çünkü sizin de açıkçası ex partnerinizde yine negatif enerji, kem göz enerjisi çok fazla ve bu ister istemez hani onu enerjisel olarak düşüren bir durum. Bir yol planı var ama maalesef iptal olacak gibi duruyor. Bir tatil planı olabilir bu, aile ziyareti olabilir, bir iş seyahati olabilir. Yani bir yol planı var aslında istediği ama bazı blokajlar çıkacak ve o yola da gidemeyecek gibi duruyor sevgili terazi burçları. Şimdilik kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Onun genel ruh hali ile alakalı yorumlarım şimdilik bitti. Ama asıl önemli olan, yani sizin asıl merak ettiğiniz yere şimdi geldik bence. Size karşı ne düşünüyor, hissi ne?
Geri dönmeyi planlıyor mu? Af dilemeyi düşünüyor mu? Sizi özlüyor mu? Bu ve bunun gibi soruların cevabı için kartlarımı karıştırmaya başladım efendim. Yine lütfen hem ex partnerinize hem de kartlarıma konsantre olun ve bakalım kartlar size bu konuyla ilgili nasıl bir rehberlik sunacak. Bu arada ben kartlarımı karıştırırken bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Burayı da lütfen atlamayın, çok önemli. Özellikle ex partner açılımında olduğumuz için bu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Benim birebir yaptığım sevgi boyu çalışmaları var sevgili teraziler ve çok güzel dönüşler alıyoruz. Özellikle böyle küslüklerde, yeni ayrılıklarda ya da arada duygu varken yapılan ayrılıklarda geri dönüşleri çok güzel oluyor. Böyle söylediğimde bazen yanlış düşünülebiliyor, büyü vesaire gibi. Kesinlikle öyle bir şey değil. Tamamen bir enerji çalışması, bir meditasyon çalışması. Hatta yaptığım çalışmaların geri dönüşlerinin bir kısmını Instagram hesabımda paylaşıyorum. Orada da göz atarsanız Telveci Kız hesabıma fikir sahibi olursunuz. Ve ben de bu çalışmadan isterim diyorsanız yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Ve sevgili teraziler, lütfen Telveci Kız hesabımı, Instagram hesabımı da takip alın. Çünkü ara ara canlı yayınlar yapıyorum, soru cevaplar yapıyorum ve bazen hediye seanslar ediyorum. Bu fırsatları kaçırmamak adına Instagram hesabımı da takibe alın diyorum ve size karşı hissi, düşüncesi, planı, programı ne bu kişinin, bunu görebilmek adına kartlarımı çekmeye başladım. Hadi bakalım son bir kart daha çekelim. Şimdi bakın <clears throat> aslında bu kişi size gelmek istiyor ama bu kişi size karşı çok mahcup görünüyor. Sevgili terazi burçları, sizin ilişkiniz niye bitti, ne sebeple bitti? Buna sebep o muydu, onun bir hatası mıydı? Bilemiyorum ama öyle hissediyorum. Çünkü gerçekten gelmek istiyor ama bir yanda da çok mahcubiyeti var ve bu mahcubiyet duygusu onu bitiriyor. Yani kabul görmeyeceğini düşünüyor. Artık nasıl bir hata yaptıysa ya da bir hata değilse bile bu ayrılığı belki kabul etmesiyle işi bu noktaya getirmesinden sebeple bir mahcubiyet olabilir tabii ki. Yani kabul görmeyeceğini düşünüyor ve bu duygu onu bitiriyor. Siz şimdi şöyle de diyor olabilirsiniz tabii ki. Hayır, yani gelse ben onu kabul ederim, ben onu affederim, o da bunu biliyor diyor olabilirsiniz ama onun içinde vermiş olduğu bir mücadele var. Bakın burada bir savaş veriyor, bir şey var. Belki de sizin bilmediğiniz bir şey var ve belki de kendi hayatıyla ilgili sakladığı bir şey var. Bu duygu onu durduruyor. Yani bir mahcubiyet duygusu kesinlikle onu durduruyor diyebilirim. Aslında istediği şey kesinlikle sizinle olmak. Ve bu arada hani ciddi bir emek de veriyor, biliyor musunuz? Vermiş de. Yani ya ayrılık olmasın diye mi verdi, ya ayrılık olduktan sonra O süreçte mi emek verdi bilemiyorum ama hani ilişkiye ciddi bir emek verdiğini de düşünüyor bu kişi. Ya vermediyse bile o öyle <laughs> düşünüyor ya da öyle söyleyelim. Yani ben bu ilişkiye emek verdim, emek veriyorum ve aslında bu ilişkiyi hak ediyorum diyor. Ama çok fazla gelgitleri var. Yani bu kart ve bu kartın peş peşe gelmiş olması ve bunun da peşine gelmiş olması çok ciddi gelgitleri olduğunu ve o gelgitlerin onu çok arada bıraktığını, şu anda ne istediğini aslında biliyor, sizi istiyor ama red yeme korkusu da olabilir dediğim gibi. Bundan kaynaklı böyle geri durduğunu ve hani elini kolunu size karşı bağlı hissettiğini söyleyebilirim. Sanki ya ben istiyorum, ben seviyorum, ben özlüyorum ama ne yapayım, benim de elim kolum artık bağlı diyor yani. Böyle bir ruh halinde size karşı. Ama tabii ki hani duygu var mı? Var. Kesinlikle var ama belli ki onu tutan bir şeyler de var. Belli ki içten içe mahcup olduğu bir durum var. Belki dediğim gibi şimdiye kadar anlatmadığı bir şey var, anlatamadığı bir şey var. Belki kendi hayatıyla ilgili sakladığı bir şey var ya da utandığı bir şey var. Yani bir şey var ama sevgili teraziler. Fakat bu her neyse sizi sevmesine elbette ki engel değil. Elbette ki özlemesine engel değil. Ama gelmesine engel gibi duruyor. Çok dediğim gibi ciddi savaşlar veriyor. Çok ciddi mücadeleler veriyor. Emek de veriyor. Ama ruh hali olarak da biraz dengesiz ve gelgitli ve arada sıkışmış hissediyor. Yani kendini sıkışmış hissediyor. Yapacak bir şey yok gibi görüyor ve düşünüyor. Bu biraz yine negatif enerjilerle de ilgili olabilir. Şimdi diyeceksiniz ki sen de her şeyi negatif enerjiye bağlıyorsun. Ama gerçekten öyle. Yani bilseniz, şu enerji işini gerçekten bir bilseniz bana hak verirsiniz sevgili terazi burçları. Efendim şimdilik sizler için söyleyebileceklerim bu kadar. Dilerim iyi bir rehberlik sunabilmişimdir. Sizlere aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz böyle videoların devamı için, bu içeriğin devamı için lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.